Selamünaleyküm arkadaşlar. Bünyamin Bağcı Anadolu'dan Manzaralar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün e, şöyle sıcaktan bunaldık. Konya'nın sıcağı bir bugün daha bir değişik. Onun için biz de nereye geldik? Sille Barajı'na geldik. Şöyle Sille Barajı'nda ikindinin üstü biraz hem piknik hem gezme. Buranın güzelliklerini sizlere göstereceğiz. İnşallah e, aşağıda Sille Barajı'nda da faaliyetler var. Yat faaliyetleri, gezi faaliyetleri, onları da göstereceğiz inşallah. Demin de bahsettiğimiz Sille Barajı. Şöyle ikindinin üzeri gördüğünüz gibi tekneler dolaşıyor. Yoğun bir piknik alanı arkadaşlar. Yer bulamadık. Bayağı bir uğraştık yer bulmak için. Şu ağaçların altları komple insan dolu. Şurası barajın alt kısmı. Hem sulama amaçlı kullanılıyor. Burası barajın tahliye kanalı arkadaşlar. Şöyle park alanlarının içine çeşmeler yapılmış arkadaşlar. Çok yerde var bundan. Piknikçilerin istifadesine sunulmuş. Hemen karşımızda bir macera kulesi var. Her taraf bol ağaçlı arkadaşlar. Şöyle yürüyüş yolları var arkadaşlar. Gayet güzel, eğlenilecek, dinlenilecek bir alan. Alıçlarımız yavaş yavaş şöyle meyveye doğru durmuş. Maşallah çok güzel meyvesi var. Ekip şu an çalışmaya başlamış. Gençler kolay gelsin. Semaveri yakmışlar. Bir taraftan çay içeceğiz Allah izin verirse. Berat, daha önce Sille Barajı'na gelmiş miydin?
Geldim.
Tavsiye eder misin?
Ederiz.
Değil mi? Müthiş bir yer ya. Şöyle güzel güzel ocaklar yapılmış. Yukarılarda da gördüm böyle. Piknik alanlarında her şey düşünülmüş. Bunun üzerinde güzel bulgur pilav olur. Evet, parkımızda bir tane de kedimiz var.
Aşağıda ördekler var arkadaşlar. Şöyle barajın kenarında dinleniyorlar. Parkımızda asayiş de var. Şöyle A T V'li güvenlik görevlileri. Sizi getiren adam nereye gitti? Şimdi yukarıda servis var ya.
Evet.
Servise bindi. Arabada bir malzeme unutmuş. Onu almaya gitti.
Bileyim.
Nasıl buldun bu piknik alanını?
Ne bileyim nasıl bulduk bilmem.
İyi mi? Yani hoşuna gitti mi?
E, buldu ama hazar oturunca gider hoşuna.
Tabii tabii.
Evet.
İyi, böyle e, her zaman evde oturup durmak insanı sıkar değil mi?
Ee,
Böyle açık alanlara çıkacaksın.
ne olacak?
Mani söyleyeceksin.
Ha.
Değil mi?
İki gönül bir olsa ayıramaz padişah.
Ha, değil mi?
He.
Ne güzel işte ya. Hava rüzgar, ondan sonra gölge.
Ha. Her şey orada maşallah maşallah. Hatice de var mı?
Bu yaşına kadar ne yaptın sen?
He?
Bu yaşına kadar ne yaptın çocukluğunda, gençliğinde?
Hiçbir şey yapmadım.
Bu yaşına kadar hiçbir şey yapmadan mı geldin?
He.
Hiç farkına varmadın yani.
Varmadım.
Vay be, hayat bu kadar kısa diyorsun.
Tamam.
Kısa mı hayat bu kadar?
Gitti, el, el biri bir yere gitti.
Evet. Sen nerede yaşadın? Türkiye'de mi yaşadın? Dış devlete gittin mi? Nereye gittin?
Gittim, İsviçre'ye gittim.
İsviçre'ye.
Gittim.
Ha, kaç yıl kaldın orada?
on dokuz sene.
Oo maşallah, bayağı ömrün dörtte birini orada geçirmişsin.
He, geç.
Beşte birini diyelim.
Tamam.
Nasıldı? Ora mı iyi, bura mı iyi?
Ya işte gittiğin yer her şey iyi olur ona.
Değil mi?
Hı.
İyi bak.
Nerede oturursan orada iyi olursun.
Evet, hayat tecrübesi bu.
Hı.
Mehmet dayı nerede?
Hatta yok.
Mehmet dayı geçen attım YouTube'a. Seyrettin mi?
Yok, getirmedin ki.
Köyde kaşık oyunu oynadı. Millet beğendi ama.
Öyle.
Ya.
Kim, kimin yanında oynadı?
İyi bulan ikisi oynadılar.
Öyle.
Ya.
Ona bak.
İki tane daha tavuk var ha. Var mı? Hatice. Emine yenge. Başka yiyecek var mı? Bir tane daha var.
İyi. Yavaş yavaş akşam oluyor arkadaşlar. Işıklar yandı. Şöyle bak, karşıda Selçuklu Belediyesi'nin ışıklı tabelası var.
Macera kulesi çocuklarla dolu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Akşam inşallah şöyle barajın kenarına doğru inebilirsek oralardan da size görüntü sunacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle yüksekten bir görüntü alalım. Bir tarafta semaverde çay kaynıyor Berat, değil mi?
Evet.
Bir tarafta da ne var?
Dibek kahvesi.
Bakalım şöyle mangalda dibek kahvesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
Tamam abi.
mangal kömürünün içinde toprak cezvede dibek kahvesi yapıyoruz. Bir taraftan da gençler ocağı yakıyorlar.
Lan şu demiri iyice geçti. Ulan iyi tuttu ama var ya çocuk. Bak böyle ufak tefek falan.
Maşallah tavşan kanı gibi. Parkta gece gezintimize devam ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, şöyle bak gördüğünüz gibi balıklar suyun içinde muhteşem dans ediyor. Herhalde sazan balığı.
Sürü halinde geliyorlar buraya.
Evet. Buraya birileri bir şeyler atıyor herhalde. Ondan geliyor. Karşı tarafta kazlar var. Barajın etrafı komple yürüyüş alanı yapılmış. Spor yapmak için, gezmek için çok güzel bir alan.
Gazların yuvası bura. Sille Barajı'nın akşam manzarası da bir harika. Şu an barajın tam ortasında arkadaşlar, gördüğünüz gibi ışıklı bir şekilde su fışkıyası var. Muhteşem bir görüntüsü var. Gazlar karşı taraftaydı. Şimdi yuvalarına gelmişler. Bunlar da mesai yirmi dört saat herhalde. Gece gündüz çalışıyorlar. Değerli izleyicilerimiz, bugün de sizlere Sille Barajı'ndan görüntüler sunmaya çalıştık. Bir günümüzü şöyle özetlersek, Sille Barajı'nın gündüz sizlere e, tepeden görüntüsünü gösterdik. Şimdi de şöyle barajın kenarına doğru indik. Buradaki e, gece manzaralarını size göstermeye çalıştık. İnşallah beğeneceğiniz bir video oldu. Sizleri şöyle Sille Barajı'nın görüntüleriyle baş başa bırakarak videomuzu sonlandırıyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyoruz, hayırlı vakitler diliyoruz. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.